TeknoSeyir'den merhabalar. Ultrabook incelemelerine devam ediyoruz. Bu seferki konuğumuz Samsung Ativ dokuz Plus.
Evet.
Daha önce bunun Lite versiyonu gibi bir şey incelemiştik değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Bunun ben e, global lansmanında vardım. Bunun ilk e, örneğinden. Bunlar artık biliyorsun hani güncellemelerle geliyorlar. İşte Haswell eklendi buna. Dokunmatik panel eklendi. İlk çıktığındaki halini ben çok beğenmiştim. Çünkü o zamanlarda şeydi hani e, MacBook Air ayarı laptop yaptık diyordu Samsung.
Evet.
E, hakikaten e, o hava var. Yani inceliği ve hafifliği konusunda. İyi, şu iyi olmuş. Çok fazla oynamadan yani hani madem işte yeniliyoruz şurasıyla burasıyla oynamay oynayalım dememişler. Güzel bir tasarımı vardı zaten. Aynen devam ettirmişler. Metal gövdesi yine korunmuş. Sadece rengi değişmiş.
Hı hı.
O siyahtı benim gördüğüm.
Ya şu rengi Samsung'da çok görüyoruz.
Evet, evet. Onun bir adı da var da işte kül rengi mi diyorlar, bir şey diyorlar ona.
Samsung çok kullanıyor. Ya, mavinin gece parlament mavisinin siyah çalmış hali gibi bir şey.
Evet, ma- mavi. <laughs> Evet, evet. Ondan biz anlamayız. Modacılar anlar. Şimdi e, özellikleri, şimdi Haswell dedim ilk başta. E, oradan ben hepsini söyleyeyim. E, Haswell dört bin iki yüz U var içinde. bir nokta altı ile iki nokta altı gigahertz arasında çalışma e, özelliği var. Overclock yapıyor kendi kendine. dört gigabayt D D R üç bin altı yüz belleği var.
Upgrade edebiliyor musun? Terfi edebiliyor musun?
Valla e, e, yani hiçbir şekilde önermem.
Edemiyorsun.
Edilebiliyorsa bile ama zannetmiyorum. Bu kadar ince olanlarda pek o işler olmuyor çünkü.
Gömülü oluyor genelde, doğru.
Evet ya bir de şey değil, hani bizim açabileceğimiz bir gövdeler değil bunlar artık. Hani açtın, e, garantinin uçtu bir şey olursa. E, onun dışında yüz yirmi sekiz gigabayt Samsung'un kendi belleği var. E, S S D belleği var. Şey için, hard disk için. Hmm. Tabii bunun şeyleri de vardı. Mesela ben baktığımda gitmişler Toshiba'lı versiyonunu falan da ben işte o incelemelerini okumuştum. Onu da görmüştüm. Bunda Samsung'un kendi S S D'si var. Ee, hani
Valla performans olarak muhtemelen eşdeğer ürün kullanmışlardır. Çok önemli mi sence?
evet herhalde
Ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum onun.
değil ama şöyle söyleyeyim, hani bizim test ettiğimiz Samsung'lar, hani biliyoruz ya geliyor bazen S S D'ler, onlara kıyaslarsan okuması evet beş yüz küsür megabayt ama yazması yüz küsürlerde kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sistemin kendi açılışı süper hızlı, uygulamalar açılışı süper hızlı. Bir tek hani buraya bir şey yazarken o performansı, okuma performansı yok ama yine yavaş değil tabii ki S S D sonuçta.
Evet, Ultrabook okuyacaksın, yazmayacaksın.
E, evet. E, e, o yüzden e, sistem anında açılıyor, anında kapanıyor. Gayet hızlı. Şimdi diğer özellikleri on üç nokta üç inç.
Murat, bu kaç inçti bu? Çözünürlük Full H D.
Birazdan geleceğiz ona.
Hı hı.
Full H D değil ama orada öyle bir hilesi var onun. E, H D dört bin dört yüz G P U'su var, yani harici G P U'su yok. Her zaman yani şu yıllardır neredeyse Ultrabook inceliyoruz. Biliyorsun dört bin diyorduk. Sonra dört bin dört yüz oldu. Hiçbir fark yok. Hala oyun yok. Yani şunu yapabilirsin bak.
Evet.
Git tarihi eser oyunları bul. Yükle. Bak oyun da oynatıyor diye yuttur. Onu yapılabilir. Ya da işte çözünürlüğü çok düşür. Bak çalışıyor de.
Hı hı.
Tamam, bunlar yapılır da.
Yani şöyle, düşük çözünürlüklü Ultrabook'larda bir nebze de e, Ee, yüksek çözünürlüklü gelince bu sefer olmuyor.
Olmuyor tabii. Ee, artı yani dört bin dört, ya şu var, şunu anlamak mümkün değil. Intel ne dedik? Yıllarca bu işi beceremedi dedik, G P U işini, değil mi? Sonra becerdi. Ne yaptı? İşte Iris serisi yaptı. Onlar oyun oynatıyor. Bugün hani elli altmış dolarlık ekran kartları kadar çalıştırıyor. Nihayet oldu. Da yok, gör, gör bak bu kaçıncı? Hala yok piyasada. Yani bizim elimize bir türlü gelmiyor şu. Ee, yani hiç olmazsa onu becerdiler. dört binleri atıp hepsini şu beş bin serisine geçirselerdi biz bugün fa-, farklı şeyler söylerdik. dört bin dört yüzde oyun maalesef süper kısıtlı. Ama bunun başka bir derdi var tabii ki ve aynı zamanda en önemli özelliği belki de Q H D, yani Full H D değil bu. üç bin iki yüze bin sekiz yüz çözünürlük. Ee, ben buna şey taksam bir şekilde yedi yüz altmış G T X masa üstündeki, o bile bu çözünürlükte kısmadan oyun oynatamayacak zaten.
Oyun oynatamayacak. <laughs>
Yani o da işin ayrı bir boyutu. Ve Windows sekiz nokta bir ile çalışıyor bak bu çözünürlük. sekiz olsaydı o sekizin kendi desteği yok zaten o çözünürlüğe. Ee, Windows sekiz nokta bir sayesinde bu çözünürlükte kullanabiliyorsun. Ha, bu şu demek değil. Her uygulama muhteşem gözüküyor, muhteşem okunuyor, öyle bir şey yok. Bu çözünürlük o kadar yüksek ki, e, bunu desteklemeyen uygulamalarda tabii ki ya bit kadar yazıları okuyamayabiliyorsun. Windows'un kendi kullanımında çok sorun yok.
Şimdi ben bir deneme yapacağım canlı canlı. Çünkü ben bunu hiç kullanmadım bu ürünü.
Hı hı.
Şu ekranı falan büyütüp
E tabii ekran büyütürsün. Ama büyütmeden bakayım dediğin anda.
e, şi-, ha şimdi şöyle, ekran aynı kaldığı için şimdi bizim telefonlarda da yaşıyoruz onu.
Evet.
Şimdi gördüğün alan aynı. Senin fark ettiğin şey keskinlik oluyor.
Evet. Keskinlikte hiç lafımız yok.
Ee, şimdi dolayısıyla bir de keskinliği en çok nerede anlıyorsun? Şeyi büyüttüğün zaman, ekranı büyüttüğün zaman, şimdi ben şöyle büyütüyorum, biraz da şöyle yapayım da hani şey olsun.
Hı hı.
Bak mesela büyütüyorum, büyütüyorum, halen piksellenme yok.
Yok. Yani ekran çok iyi. Ee, şöyle P L S panel, yani Samsung'un I, e, I P S'in karşılığı P L S oluyor. Dolayısıyla görüntü, e, açıları da çok güzel. Bak mesela bunda bir de şey var şöyle.
Hı hı.
Yatır, tam yatır.
Kır, kırdık.
<laughs> E, bu bak orada yatırılmış haliyle bile okuyabiliyorsun.
Aynen, görüş açıları çok iyi. Çok iyi. Ya ben şeyi seviyorum, şu laptoplar şöyle e, yatma olayını seviyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü bazen ya oturuyorsun koltukta, dizlerini şöyle çekiyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle olunca olmuyor yani. Biraz şöyle olması lazım ekranın.
Olmuyor, doğru. Tabii tabii. Hani biraz daha buraya kadar gelmişsin, bir daha kıvır, tablet olacak, e, neredeyse.
Neredeyse, evet, doğru diyorsun.
E, işte bu, bu tip açılarda o ekranın güzelliğinden kaynaklanıyor. Artı bunda bir de şimdi alt piksel olarak bir de beyaz eklendi bunlara. Ya beyaz alt piksel, no, R G B'dir ya normalde. Şimdi o R G B ne yapıyor? Beyaz ışığı, yani arkadan sonuçta bunun aydın-, aydınlatması var. O beyaz ışık ama R G B üretilirken onun bir kısmını kaybediyorsun. Parlaklığını etkiliyor. Bunun üç yüz elli nit ekranı var.
E, o, o da şeye borçlu işte beyaz için ayrı bir alt piksel olmasına borçlu. E, renkleri renkleri de güzel. Ben renkleri sıcak renklerini yani daha canlı, biraz canlı tarafına yakın buldum. E, o da işte telefonlarda da gördüğümüz trend devam ediyor. Dokunmatik ekranı var. Dokunmatik hassasiyeti gayet iyi. E, ve hani senin az önce yaptığın gibi şu büyütme işlemini bunda yapmak isteyeceksin.
Süper.
Çünkü dediğim gibi her şey e, bu çözünürlükte düzgün gözükmüyor. Ama Windows düzgün.
Evet.
Sonuçta sekiz nokta bir destekliyor.
Çözünürlüğü bir daha söyler misin Murat? üç bin
üç bin iki yüze bin sekiz yüz.
Anladım. Ya iki bin beş yüz altmışa e, küsür de bir şey konsaydı.
Q H D.
Bu ama tabii dört K'ya yaklaşıyor yani artık.
Yani e, işte Samsung'un kendi, sonuçta Samsung panel üreticisi.
Hı hı.
Kendi paneli kullanıyor.
Biraz gövde gösterisi.
Gövde gösterisi aynen öyle.
Yani şöyle, ben ilk bakışta hani dedim ya <clears throat> standart kullanımda on üç inçte Full H D ile işte bizim Q H D'yi yan yana koyduğun zaman yani ilk bakışta böyle bir zart diye anlamıyorsun.
Hı.
Belki şimdi benim laptop alıp bakmam lazım ki <clears throat> farkı, çünkü alıştıktan sonra daha net görebiliyorsun.
Öyle yapman lazım. Evet.
Ee, yüksek çözünürlük aslında mesela on bir inçte de çok gerekli değil.
Hı. E yani öyle. Ben bizi şey açısından bak, çalışma alanı arttırmak anlamında bak.
Ee, e, arttırıyor mu?
Arttırıyor tabii biraz daha, yani daha çok şey sığdırabilirsin. Tabii onların görünürlüğü ayrı bir konu.
Ufaltıyorsun, ufaltıyorsun ama ya şöyle söylemek lazım.
Ufaltıyorsun.
Şimdi iki tane pencere al. Şimdi bak iki tane teknoseyir açtım, yan yana koydum, tamam mı?
Evet.
Şimdi şunu da şöyle şuradan ufaltayım. Ne oldu, fare iptal mi oldu?
Hı. Tamam, yapıştırıyor kendisi bak.
Yapıştırmadı tam, şöyle biraz daha yapıştırmak istiyorum. Neyse şöyle yapacağım. Şimdi ben normalde de iki tane teknoseyir yan yana koysam böyle gözükecek. Bunda da böyle gözüküyor. Det fark şeyde ortaya çıkıyor. Yani e, nasıl diyeyim? Gördüğün detaylarda ortaya çıkıyor.
Detaylarda fark var canım ama bak e, okunabilirlik ciddi zarar görüyor böyle yaptığın zaman. Yani birazcık büyütmen lazım. E, yani bir bel- şöyle zarar geliyor. Biraz daha yakınlaşıyorsun okumak için.
Daha keskin.
Ya da büyüteceksin aynen o, o şekilde.
Aynen öyle.
E, ya bu biraz tercih meselesi. E, büyük çözünürlük zararsız bir şey aslında. Ama baktın ki olmuyor.
Doğru kullanman gerekiyor çözünürlüğü.
Evet, baktın ki olmuyor, şey yok. Bize bir soru geliyor. Diyorlar ki ya bu çözünürlükler düşmüyor mu?
Hı hı.
Düşüyor tabii ki. Yani bunu Full H D'ye ayarlayabiliyorsun da. O zaman da e, tamam büyüyor her şey de.
Ama L C D'nin teknolojisine aykırı, görüntü kötüleşiyor.
Evet. Ha şunu yapsınlar. Ben yine tavsiye ederim. Bu e, panel o kadar iyi ki.
Hı hı.
Full H D'si de iyi. Yani oradaki bozulma e, seni rahatsız etmiyor.
Evet. Murat, orada ben şu notu söyleyeyim şimdi. Mesela bu ilk biz Retina e, ekranları nerede gördük? MacBook'larda gördük ya.
Evet.
Orada mesela ilk kaygı şuydu. Ya ben şimdi Full H D'de bir siteye bakıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ekranda elim kadar gözüküyor normalde. Bunun çözünürlüğünü dört katına çıkarırsan ekranın, mantık olarak standart sistemlerde bunun da dörtte birine düşmesi lazım görülebilir.
Hı.
Çünkü web sitesinin genişliği sabit. bin yirmi dört pikselse o bin yirmi dört piksel orada kalıyor.
Şimdi mesela bak burada da bizim sitenin genişliği bin yirmi dört piksel normalde.
Hı hı. Evet.
Ama bu üç bin sekiz yüze küsür.
Hı hı.
Normalde üçte birini kaplaması lazım.
Doğru.
Burada işin içine işletim sistemi giriyor.
Evet.
Ee, Windows sekiz bir, e, işte macOS tarafında yeni sürümleri bu işi çözünürlüğü ya da web sitesini gördüğün şeyi senin çözünürlüğü uyarlamada sorunsuz çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. İşte daha çok şey görme olayı biraz da ondan. Senin dediğin gibi uyarlandığı için sen yine aynı hizmeti <laughs> almaya devam ediyorsun aslında.
Evet. Evet.
Kendin ayarlarsan daha çok sığdır ama e, şeyde e, okunabilirliği feda ediyorsun gerçekten.
Evet.
E, şimdi diğer bakayım neler atlamışız. Heh, U S B üç sıfır iki tane portu var.
İki tane. Şurada şurada.
Bu ince bir laptop, yani en kalın yeri bir nokta otuz yedi santim.
Zaten en kalın yerlerine koymuşlar U S B'leri de.
Evet. <laughs> Zaten işte U S B kadar öyle diyelim.
Evet bak şurada ve şurada.
Bunu kapattığın zaman bir nokta otuz yedi oluyor.
İşte hiçbir şeyin tam boyutlusunu U S B haricinde koyamamışlar. Bak dönüştürücü var, micro H D M I var.
Evet. Şu var bak, bu hoşuma gitti. Hani Ethernet'e atmak yerine oraya koymuş, adaptörle kullanıyorsun.
Ethernet. Opsiyonel.
Hiç olmamasından iyi bence.
Evet.
Ben kullanıyorum hala çünkü kabloyu. Ee, A kulaklığı var.
Kulaklık çıkışı var.
V G A'sını da, V G A bile var ama adaptörle. Benim kutumdan çıkmadı ama satışta olandan çıkıyor olabilir. Biz, bize genelde, tabii bize genelde eksik geliyor kutu içerikleri.
Çıkıyordur. Yoksa boş boşuna koymazlar.
Ee, bunun haricinde de içinde, e, A C yok ama beş gigahertz var. Biz, bizim şeye bağladım, test ettim. Dual band var.
Bu SideSync denilen teknoloji var Murat. Onu destekliyor. Samsung cep telefonlarıyla kullandığın zaman.
Yani şimdi evet, o bir bak mesela buraya yazmış adam SideSync diye. E, HomeSync'i de koymuş buraya özellik olarak.
Hı hı.
Hani herkesin kullanmayacağı bir şeyi burada tasarımı da etkileyecek şekilde niye koymuşsun, o ayrı bir konu da. E, bu Samsung kullanıcılarına yarayan bir şey. Mesela bu SideSync olayı sana yarıyor.
Evet.
Sen bunu aldığın zaman telefonunu bundan kullanabiliyorsun. Yani S M S atabiliyorsun. Ama benim şeyimde çalışmıyor mesela. Benim telefonumda çalışmıyor. Ben baktım çıkacak mı diye. Şeyde bile çıkmıyor. Google Play'de gözükmüyor.
Evet.
Ee, Samsung'un kendi artı değer katmaya çalışmış.
Samsung kendi, kendi tabii tabii kendi özelliği tabii.
Ee, bence hani laptop evrensel bir şey. Ben bunu herkese satıyorsun. Ee, bunu kısmaması daha iyi olurdu. Ee, diğeri de HomeSync kendi bu kişisel bulutunu yaratmana yarayan bir yazılım. Ve, e, yine kişisel bulut olayı Samsung'a özel olunca yine ne kadar çekici olduğu tartışılır. E, ama hani uzun yıllar kullanacaksan kullan. Bunu bir medya serverına dönüştürebiliyor o zaman.
Evet. Klavyesi güzel Murat.
E, klavyesi iyi, arkadan aydınlatmalı. Tuş, e, tuşlar da hani biraz alıştıktan sonra gayet konforlu, bir sıkıntı yaş-, yaşamadım.
Ee, evet. Kısıp azaltabiliyorsun ekran parlaklığını.
Tabii tabii hepsi F tuşlarıyla
Bak burada fan, fan tuşu gibi bir şey koymuşlar. Ne o? Fan tuşu ekranla alakalıymış.
ekranla alakalı. E, şimdi hmm, yok yok sesi şey kendisi, e, zorlandığı zaman tabii ki fan sesi artıyor ama hiçbir zaman, e, rahatsız etmiyor ve güzel bir tarafı ısı olayı, e, yani ısınmıyor.
İlk başta ben fan mı koymuşlar falan diye düşündüm.
Bizim de testlerimizde gayet makul değerlerde kaldı, işkence altında bile.
Evet. Murat bizim de gördüğümüz alüminyum tabanlı şeylerin, laptopların daha az ısındı.
E tabii o genel karakteristik özelliği.
Isıyı daha iyi dağıtıyor.
E, bunların haricinde şöyle baktığım zaman bu laptopta seni ne etkiler? Ses çok iyi. Yani, e, ş-, yükseklik anlamında söylemiyorum. Yüksek çıkıyor da, e, sesteki zenginlik. Yani, e, inanamıyorsun yani şey bekle. Çünkü Samsung pek fazla bağırmıyor hani benim sesim çok iyi falan diye.
Evet.
E, normal laptop sesi bekleyecekken bir anda çok güzel bir sesle karşılaşıyorsun. Müzik dinlerken falan bayağı iyi oluyor. Şimdi bakalım, e, başka şöyle özelliklerde neler var. yedi yüz yirmi p kamerası var. Mikrofonları var sana bakan yerde. E, içinden Norton kurulu geliyor.
Hı hı.
O bir dezavantaj. Kur yani şey açısından değil. Eskiden Norton kullananlar, e, yani işten anlamayan insan Norton kullanıyordu ama o geçti onlar.
Kaldırırsın.
Şimdi Norton da güzel bir çözüm. Sorun şu. Benim kendi çözümüm var. Parasını verip almışım. E, şimdi Norton'u uninstall niye edeyim?
Hı hı.
Niye uğraşayım? Bana kurma şeyini versin o. Lisansını versin. Kurayım istiyorsan.
Evet.
E, elli beş watt saatlik pili var. Kendi vaat ettiği on bir saat pil ömrü. Ama bizim tabii testler işkence testi olduğu için o saatlere zaten asla ulaşamazlar. E, iki saat kırk altı dakika full parlaklıkta, full işlemcide en kötü senaryoda iki saat kırk altı.
En kötü senaryo.
Biraz daha makul P C Mark sekizde yaptığımız, e, testte
Yine sistemi zorluyor.
yine sistemi zorluyor. üç saat otuz bir dakika. Yani bunların hiçbirinde şey devreye giremiyor. E, bunların güç korumaları devreye giremiyor.
Güç koruma özellikleri, evet. Ya en az iki ile çarpmak lazım bu rakamı.
E, iki saat kırk altıyı iki ile çarp, kullanım şeyi çıksın. Yok eğer bir şey okuyorsan pasif bir şekilde işlemci işlemci uykudaysa, e, daha da uzun.
Evet.
Yani üç saat otuz bir dakika güzel bir değer. Yani, yani sürekli işlemci yine çalışıyor. Sadece hani işlemci yükü azalıyor. E, sabit yüzde yüz değil de. E, bunun dışında tabii ki de oyun testlerini ben yaptım ama yani slideshow şeklinde oynatıyor. Ya bu çözünürlükte mecbur, mecbursun, düşüreceksin.
Bu çözünürlükte tabii yapacak bir şey yok.
Yani illa oyun istiyorsan çözünürlüğünü düşüreceksin. E, hiç kurtuluşun yok o konuda ama dört bin dört yüz zaten hiçbir şekilde o oyuncular için değildi.
Evet.
Burada da yine sen masaüstü oyunlarını mis gibi oynuyorsun tabii ki de. İşte Angry Birds tarzı basit oyunlarını oynarsın.
Fal açarsın.
Ee, evet, <laughs> onu da yaparsın. Ee, Windows sekizin kendi Metro ara biriminden ulaştığın uygulama marketindeki oyunları da oynarsın. Onun dışında da fazla hiçbir iddiası yok.
Evet.
Bu eksiklik değil. Yani bu yok bu, bu laptoplarda.
Ya bu çözünürlüğün getirdiği en temel dezavantaj aslında bu grafik performansı.
Bunlar evet öyle. bir nokta otuz dokuz kilo. Yani ben daha hafif olduğunu hani baktığın zaman bekliyorsun ama, e, birazcık ya bundan daha hafif laptop biz Ultrabook gördük. Bu, e, ama evet tabii, e, onlar hafifti.
Sony Vaio Pro mesela çok hafif.
Bu, e, bu da ağır değil yani onu söyleyelim. Sonuçta şeyle yak-, yarışıyor işte MacBook Air'le yarışıyor. E, bunların dışında böyle çok böyle beni rahatsız eden bir şey olmadı. Touchpad'i düzgün, tuşlar düzgün, elini yaslayacak alan var düzgün.
Güzel kocaman klavyeyi. Oralar ısınmıyor, etmiyor.
E, fiyat.
Gelelim fiyata.
Şimdi bu alet yurt dışında da pahalı sınıfında ki hani adamlar, hani Amerikalılar pahalı diyor. Bizde bile şimdi dolar kuru yükseldi. üç bin liranın altını anlamaz.
Evet.
Yurt dışı ile aynı fiyatı satılıyor Türkiye'de.
üç binle yani Türkiye'deki fiyatı çok çok yakın. Hani orada Samsung'un fiyatlandırmasında çok bir arıza yok.
Hı hı.
Ee, ama bizde kur direkt çarpı iki idi, daha da üstüne çıktı biliyorsun. Ee, bin, ya bu yurt dışında bu konfigürasyon farklılıkları olabilir ama bin dört yüz dolarlık bir laptop aslında bakarsan. bin üç yüz bin dört yüz dolar arasında gezinen bir laptop.
Evet.
Yani yine hani bu özellikleri sen yıllar önce hani bu bin dört yüz dolara aldığın laptop çok ağırdı. Böyle değildi.
Evet.
Dokunmatik ekran falan hiçbir şey yoktu. Ee, öyle baktığın zaman a-, aynı paraya alabildiğin teknoloji ve şeyler arttı.
Tabii.
Ama dolar da arttı. üç bin liraya artık üç bin hatta üç, üç buçuğa kadar da çıkıyor. Çok her yerde de satılmıyor. Ben araştırdığımda Teknofiyatta göremedim.
Merkez Bankası'nın faiz şeyiyle geçici olarak iki yüz lira ucuzladı ama.
Evet.
<laughs>
Yani işte bugün, e, s-, e, ocağın sonundayız. Bu bugün itibariyle üç bin lira verilir mi?
Bak böyle bir sistem için Murat fiyat bu segmentte.
Bu segmentte artık hani üç, yani T L cinsinden konuşuyorsan iyi bir şeyin ucuzu yok.
O net. Evet. Yani şunu bir kere net olarak çizmek lazım altına. Bu sen normal ultrabook değil normal sistem de alıyor olsan eğer belli bir standart özelliklerin dışına çıkıyorsan ödeyeceğin rakam bin iki yüz dolar bin beş yüz dolar bandına çok, evet, bin, bin doların altına inmiyor.
Hı hı. bin liranın altına inmiyorsun artık yani. bin doların altına, evet.
Ee, e bunun altındaki şeylere baktığın zaman mesela çözünürlük standart alıyorsun, hop oradan belki üç yüz dört yüz dolar kısabiliyorsun yani hani iki yüz dolar.
Evet. Full H D bile değil ama o çözünürlükler çok daha altı.
Evet. Ee, daha ufak olsun diyorsun, işte klavyenin işte ağırlıktan feda edeyim diyorsun. E, e ne oldu o zaman, ne anladık?
Hı hı.
Yani her şeyin bir bedeli var.
Evet. Her şeyin bedeli var, aynen öyle. Ya bu işte artık kim alsın bunu? Sürekli mobil gezen birisi. Yani şunu çantanda taşıyorsan o bir nokta otuz dokuz önemli. Yani iki kiloyla bunun arasındaki farkı çok büyük, çok net anlarsın taşıdığın zaman.
Tabii. Tabii tabii aynen öyle.
Çözünürlük yüzünden alınmaz bence. Çözünürlük sadece bunun bonusu. Ha, iyi ekran mı? İyi ekran. Yani Full H D olsa da zarar yoktu. Ee, ekstra sana, e, Samsung kendi avantajını kullanıp onu da satıyor. E, Haswell güçlü. E, tam oyun oyun yok ama işlemci güçlü. İşlemciyle ilgili evet, mobil iş adamı sistemi.
Mobil iş adamı sistemi olmuş bu. Tam.
E, valla şeye karar vermeleri lazım. Mesela bu tablet olamıyor sonuçta. Hani bu kadar para veriyorsun.
Hı hı.
E, bunun yerine hibrit alınması mantıklı olur muydu? Hani ikisi bir arada sistemler.
Evet.
Ya da çıkabileni.
Ya o kullanım o tercih meselesi.
Mesela onu sevmeyen adama da bu, bu iyi gelecek.
O, onu mesela o sistemleri çok şık yapamıyorsun. Hibrit.
Evet, bunun kadar olmuyor. Bunun kadar entegre edemiyorlar.
Evet.
Ee, valla ürün bu. Bizim bugüne kadar incelediğimiz ultrabooklar içerisinde çözünürlüğüyle ve hani şıklığıyla biraz ayrılıyor. Çünkü ultrabook böyle olur.
Öne çıkıyor.
Hani bizim önümüze değil.
En hafifi değil.
Önümüze konan ultrabooklar biliyorsun. Bazen adı ultrabook da bakıyorsun alakası yok. Nasıl böyle isimlendirilmiş diyorsun.
Evet.
İşte ultra, tipik bir ultrabook, iyi bir ultrabook. Samsung'un Ativ serisinden dokuz Plus e, güncellenmiş haliyle bence gayet iyi. Tavsiye edilir de işte <laughs> bu bütçeye göre artık.
Ya bütçeye göre bütçeye göre karar kullanıcılar verecek artık.
Evet.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.